Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Safir Star sunucusunun yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda başlıktan ve kapaktan anlayacağınız gibi baya baya bir kar ettik. Baya keyfimiz yerindeydi. Sizler de bir like bir yorum varsa da hype puanınızı atarak kanala destek olabilirsiniz. Biraz ara verdiğimiz için YouTube önerilenleri biraz sekteye uğratıyor. O yüzden destek yorumu, beğeni, hype vesaire ile tekrar düzeleceğiz. Şimdiden elinize sağlık. Keyifli seyirler. Çöpçülüğümüz bitti. Toplamda 23-24 tane beşgen topladım yerden. Biraz da 3-4 gün önce 300K mıydı 400K mıydı abanozları toplamıştım. Bunları da artı 7'ye basacağım. Artı 6'ya getireyim, 7'ye beraber basalım. Umarım iyi alırız. Şu an 12M'den beşgenler, 10M'den de abanoz küpeler gidiyor. Genel toplama bir bakacağız. Ortalamada bir 30-35M'de artı basmalarını harcadım. Bunları bastım. 3 tane de değerli taş parçasını eksik almışım. 14 tane abanoz çıkarttık. Artı 6'ya ilk 7'mizi aldık. Her bastığımız 10M olarak kar yazıyor. Nazgül git oğlum şuradan. Şu an 20M kazandık. 30M kazandık. 30M'deyiz hala. Hala 30M daha. Bir 10 bari çıksın şurada. Tamam, 40M. Öyle deyince güzel oluyor. 40M. 40M. <laughs> Hala 40M. Tamam, 50M oldu. Yarım won kazandık. Beyler yarım won. 60. 70 olmadı. Haydi oğlum. Bir tane daha ver bari. Tamam. 70, şöyle de 80 diyelim. 80M para cebimizde. Tabi burada değerli taş parçasını unutmasaydım daha karlı olurduk. 3 taneyi de denerdik. Güzel. Bunları 10M'den satacağım. Yani şu an 12M 13M'e de atan var da 10M'den düz hesapladık. Yine aynı şekilde beşgenleri de artı 6'ya getireyim. 7'ye beraber atalım. Agalar bayağı bir beşgenleri 5'ten 6'ya yaktı. 7 tane kaldı toplamda. Yine aynı şekilde 10M diyebiliriz buna. Aslında 12M'e de rahatça satılır. İlk 10M'imizi aldık. İkinci 10M'i etti 20M. Buradan da bir iki tane daha alırız herhalde. 30 tane daha ver, tamam. Vermedi. 3 de bu abi. Bir de kalan malzemeleri sattık dersek şurası 1 won 20M para yapar. Malzemeleri de çık. 40M'de para harcadığımızı varsayarsak işte 80M 70-80M kadar bir kar etmiş olduk buradan. Tabi bunları satması da var. Bakacağız. DTP alıp şu üçünü de deneyeceğim 7'ye. Belki bir tane de oradan alırız. Yaklaşık 1,5 saat sonra ilk münzevimizi aldık. BK'mızda hayalet vuruş. Sarıda 1,5 saatte 10 tane metin kıramadık herhalde. Kırmızıya geldim. Bir de kırmızıyı deneyeceğiz bakalım. Bir 10-15 tane metin kırayım. Eldivenle %350 dropla düşürmeye çalışıyoruz. Agalar yayınımızı kapattık. Kor çarkı geldi. Simyalar bayağı bir düştü. Elimizde de bu takastan aldığımız simyalar vardı. Ben biraz bir üste gitmek istiyorum bu simyalardan. Yakut pahalı. Bu arada her şeyimizi sattığımızda sadece bir tane yakut alıyorduk. Yakut'u şöyle bir deneyeceğim. Efso. Bir daha deneyeceğim. Efso.
Lütfen burada yakma. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Lütfen. Lütfen. STR Ort Sav. Ananı avradını yapma lan. Çift Ort Sav ne? Altına gelse bir STR otursa fena kardı beyler. Ama 3'te 3 de çok iyi geçirdik. İyi, burası güzel kar yazar. Bir de 10x deneyelim istiyorum. Böyle 10x'ten en alttan gitsek biraz yaksak. Başarısız, başarılı, başarılı. Şuradan vurduk. Ender geldi. Başka enderimiz nerede vardı? Safir'de var. Burada Elmas'ta da bayağı bir işlenmemiş var da gelmez buradan. Antika deneyelim. Güzel. Bir efso aldık. Bir tane yaktık. Bir efso daha geldi. Çok güzel. İyi ilerliyoruz. Safir yemleyelim. Safir de geçti. Bir tane de safiri yaktık. Elmaslar önemli hocam. 2. Güzel, bir geçti. Sen de geç, 10 numara olacak. Çok güzel. Şimdi ne var elimizde? 2 elmas, 2 onyx var. Ya inşallah geçer. Yapma be. Elmas geçsin. Çok güzel. Elmas da geçti. Duvar ama iyidir yani. Kar zarar hesaplamayacağım. Karlıyız büyük ihtimalle. Bir tane Antika Onyx alıp deneyebilirim aslında. Param yetecektir. Normalde bir hurafe vardır beyler. Kor çarkı geldiğinde ya da kor sandığı geldiğinde vesaire simya basılmaz diye. Ne hikmetse benim simyalar genelde kor çarkı veya böyle kor sandığı geldiğinde geçiyor. Normalde de geçmiyor. <laughs> 45 eve de bir tane alalım. Bunda da iki kere başarılı olması lazım. Tık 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 olacak. Onyx de duvar gelse kardır ama kritik blok gelmesini istiyoruz. Bastık hocam. Çok güzel. Geç burada yakma. Çok güzel abi. Mükemmelsin. Ah lan. Blok ok geldi. Kritik of. Yapma be abi. Ama şu kadar simyadan bir tane Onyx, bir tane Yakut, bir tane de elmas aldık. Altyapımız var mı? Bir bakalım, bir tane safir altyapımız var. Aslında safir de denenebilir şu an şanslıyken. Safir de ucuzsa safire de deneyelim. Safir olduğu gibi takabiliriz. 21 M'miş. Bunu bir çekelim hocam. Hazırlanıyor. Tamam, 25 M de olur. Bunda da iki tane tık tık istiyoruz. Hadi bizi üzme. Bastık hocam. Çok güzel. Bastık hocam. Ah ah. Kötü yerde yaktı valla. Neyse neyse, keyifliyim. Bir de efsunlu gelseydi şunlar mükemmel olurdu ama NT diyelim hocam. Keyifler yerinde, satacağız bunları. Bizim Ruby'deki Ninja'nın çarında hep vardı. Biraz hep kullandım. 64 ile Ender geldi. Buna bayağı şaşkınım bu arada. Dedim hazır hep varken de deneyelim. Şunları da bir alayım. Değerlileri sizle beraber açalım. Sonra hepsini indireceğim. Enderleri de indireyim. Üste gitmeyeceğiz. Antik olarak satacağım. Soru da alayım. Belli de olmaz gerçi. Yakut'u satabilirim. Diğer simyalar bayağı bir ucuzladı bu arada. Antikaları da bir toplayalım beyler. Toplamda 5 antika, 65-70 tane de enderimiz var herhalde. Onları bir üste gideceğiz. Oyun dondu bu arada. Ben bir CH atayım, beraber açalım. Sonra üste gitme işini halledeceğiz. Bu arada Happy Hour da geldi. Bu video sizlere yetişmeyebilir Happy Hour'da ama bir sonraki Happy Hour'larda yukarıda görmüş olduğunuz Vatan Game'den Videonun da açıklama kısmında kayıt linkimiz var. İndirimli app alabilirsiniz. Yine Happy Hour vakitlerinde kodunuzu girdiğiniz zaman app'iniz bonuslu. Yani Happy Hour'daki %25 gibi fazla gelir, bilginiz olsun. Şimdi burada 4 tane antikamız, bir tane de Kor soylumuz var. Bir tane de Kor Draconis'imiz var. Bunu biliyorsunuz Efso'ya kadar çıkabiliyor. Efsane ve ejderha yakutu çok güzel. Çok güzel beyler. Antikalara bir bakalım. Yeşim, safir, yeşim, bir de yakut ver, çok pahalı olan o. Elmas. Fena değil. Kor sonsuzlardan ender, ender, ender attı. Yontulmuşları biliyorsunuz. Buradan da bir hızlı hızlı bir açım yapalım. Sadece ender çıkacak. Bir elmas, bir yakut aldık. Bol bol yakut istiyoruz. Güzel, 2-3 tane attı. 2 tane daha, 3, 4. Of of. Şurası bayağı iyi beyler. Yakutlar çok iyiydi. Yeşim ama biraz daha yakut vermen lazım. Son 17-15. Hızlıca açıyorum buradan, vakit kaybetmeyelim. Şimdi ender kısmına geldiğimizde 14 tane yakutumuz var ender. 11 tane ender elmasımız. 12 tane ender yeşim. Safir az çıkmış güzel. Granada 14 tane. 10x bayağı bir çıkmış beyler. Şimdi ben diğerleriyle beraber, hatta şöyle beraber atalım sizle bunları. Ben onları kendim alçıp atayım. 2 tane yakut geldi. Çok güzel. Hadi oğlum 2 yaktı sadece. Haydi. Çok iyi. Çok iyi geçti. 2, 4, 5. Bir tane bizde mi vardı? Şöyle elmaslara da bir girelim bakalım. Yakıyor bayağı. Oğlum, elmas ne yaktım be. Alo. Bunu da ver bari de topla. 4 tane de elmasımız var şu an. Böyle ender yeşimlerden gidelim. Buna üste gitmek çok mantıklı değil. Dün zaten bir atmıştım üste. O kadar şanslı olmayabiliriz. Bunları satıp kendi yakutumuzu alacağız. Zaten şu an simya piyasası düştü. Ben de düşükken dedim gireyim. Evet, yine düşükten satacağız. Düşükten alacağız. STR Orsav yakut istiyorum. Son 10x'lerimiz kaldı. 2'de 2, 3'te 3, 4'te 4, 5'te 5, 6'da 6, 7'de 7. Aa, bir tane fire verdi. Çok güzel geçti. Çok güzel geçti. Bunları bir denesek. Ha, yaktı. Bir tane daha deniyorum. Bir daha yaktı. Tamam, devam etmeyelim. Tamamdır beyler. Ben diğerlerini de bir çekeyim. Açayım. Son duruma zaten pazara atarken beraber bakacağız. 2 tane de pazarımda vardı yakut. Toplamda 9 tane yakutumuz var. STR Horse Sav arıyoruz. Çift Horse STR de para ediyor. STR Horse Sav'lar şu an 27 won. Bunları atmak çok mantıklı değil aslında. Yakıyor şöyle gördüğünüz gibi. Bir tane bile alsak fena değil deriz. İyi. Şu anda 4 tane. Yani bir tane de bizde mi vardı ki? Niye 4 tane oldu? Bilmiyorum. Bunu bir üste attık. Çok güzel. Bunu da attık. Ah ah ah. STR Orsav çok İşte bu. Beyler mükemmel kar ettik. Mükemmel kar ettik. Ananı avradını. <laughs> Her şeyi unutun. Şu 26-27 won beyler. Yani biz verdiğimiz epi hayli hayli çıkarttık. Daha bütün antikalarımız duruyor. Mükemmel, mükemmel. Tamam, keyfim yerine geldi. Üstüne bir tane bakın. Bir antikamız, bir efsomuz kaldı. Şu 1.20, bu da 3.5. Mükemmel kar ettik ya. Simyamız da çok şükür aradan çıktı. Bunu hemen artı 4'e basıp kullanacağız. Diğer simyaların hepsini satacağım. Mix setimiz tamam diyebiliriz bu arada. En pahalı olan, en değerli olanı aradan çıkarttık. Çok güzel, çok güzel, mükemmel. Bu bizi acayip ileriye atacak. Babalar, simyadan kar ettik. Hala çok keyifliyim. Şimdi artı 7 siyah çelikler. 3.90, 3.80 falan filan. Bunları biraz toplayacağım. Biliyorsunuz biz büyülüye çıktığımız zaman da bize lazım olacak ve piyasası 2 won şu an dümdüz efsunsuzların. Belki kendimiz efsun atarız. Belki de bunları 1.5-2 won'dan satarız. Kendimize efsunlusunu alırız. Bir de kara büyü basacağım. O da 7M'miş. Oy, bayağı pahalıymış. 7M'den de toplayayım 1-2 tane. 11M'e kadar. Şöyle 9M'leri de alacağım. Kara büyü de 3 won yapıyor. Tamam, 3 tane 4 tane de kara büyü yeterli olur herhalde. Olmazsa takviye yaparız. Üstümüzde para bitti. Savaşçıyı aşağıya indireceğim. Para 10'da. Şu an pazarda da satış olmadı bizim. Savaşçıyı getirir, hem yakutunu takarız hem de artı basarız. O parayı da biraz değerlendirmiş oluruz böylelikle. Siyah çelik zor geçen bir item ama olur da bir iki tane geçirirsek büyük de kar ederiz. Beyler malzemeleri topladım geldim. Biliyorsunuz lonca demircileri mavi. O yüzden basıcı raşuyla deniyoruz. Bu çar da çok basamıyor ama olsun. 3 tane kara büyü, 2 tane siyah elbise, bir tane de siyah rüzgar takımı var. Geri kalan 9 tane de siyah çelik. Buradan başlayalım. İlkini yakarak geçirdi. Bunların zaten çok yandığını biliyorum. Bir tane iki tane alsam bile kârdır diyeceğim de 8'e bu kadar yakmasam be abi. Hiç mi deneyemiş? Bu ne oğlum? Heh, bir tane geçti, bir de efsunlusu geçti. Bu da geldi, çok güzel. Efsunlu mu basıyor acaba bu demirci ya? Öyle bir makarası mı var? Var mı başka efsunlu? Bakalım şunu geçirecek mi? Yok. 2 tane 8 geldi. 2 tane 8'den de hiçbir 9 alabiliriz. 3 8 oldu. Bir tane daha ver bari. Şunu ver. Tamam, güzel. Bunu da verirse iyi olur. Siyah elbise piyasada yoktu. O yüzden aldım. Yani artı 9'u yoktu. 4 taneden bir tane bile zor görünüyor. Şaka yapma. İlkini aldık. Gayet güzel. Bir tane daha verirse iyi kar yazar. Aha.
Çok iyi beyler. Şuraya harcadığımız masraf nedir ki yani? Artı 9. Mükemmel. Şu an harbiden keyfimiz yerinde. Bu arada arttırma kağıdı var. 80 levelin çırak sandığından çıkan. Onunla bunu 5 efsun yaparız. Bir de 3-5 tane bağlı efsun vardı. Belki bir ihtimal 15 rüzgar, 15 şimşek neyse artık yakalarsak çok güzel olur. Bunun şu an piyasası 2 won, 4 won etti. Biz malzemelere 1 won falan para harcadık. 3 won kar yazar abi. Hadi bilemedin 2,5 won kar yazsın. Çok temiz. Çok temiz para. Bunun tabi bineği falan olmadığı için yürütüyorum böyle. Köyde görüşürüz. Beyler siyah çeliğin bir şekline bakın ya. Çok güzel duruyor bu arada. Bu tek efsun olan 5 tane bağlı arttırmam vardı. Bir tane bizim sefada kutsama küresi varmış. Onu deneyeceğiz. 4 efsun olursa. Güzel. Çok güzel. Hiç yakmadı vallahi. Biz bunu 5 efsun yapalım. Şurada da 6 tane bağlı efsunum var. Olmazsa onları deneriz. Gayet iyi oldu yani şu an. Taşlarını falan da halledeceğiz. Bizim yan çarda taş sanatı da vardı. Hız taşıdır, ıvırdır zıvırdır basarız zaten bunu. Bu bayağı iyi oldu. Olmazsa eğer ki kutsama küresi. Gerçi bizim depomuzda ben ticaret için ayırdığım ay ışıkları vardı. Olmazsa bir 50 tane falan ondan açarız. Yani her türlü lazım olacak. Bunları 60 M'den toplamıştım. Sonra işte piyasası artar diye yatırımlık. Kutsama küresi 20 taneden 2 tane attık. Bir tane de zen attı. Bir tane de kutsama attı. Bayağı iyi attı ha agalar. Vallahi çok güzel attı. 2 tane kutsamayla da 5 efsun başarıyla eklendi. Sen mükemmel bir detaysın ya. Bugün oyunu bak, bugün bu oyun oynanır ha. Vallahi bugün oyun oynanır. Her şey çok iyi gidiyor ya. Ne atsak geliyor, ne şey yapsak geliyor. 14 tane de varmış zaten. Şunları açsak da olur. 94. 6 tane eksik kaldı paketten. Çok da önemli değil zaten. Lisan dursun yine, birileriyle çene falan çalarız. İyi, iyi, gayet güzel. Beraber Efsun'u da atalım madem. Bayağı bir savlı geldi. Kırık mırık. Bir 15 rüzgar. 6 şimşek değil. Bak şu 15 şimşek olsaymış tamamdı yani. 15 şimşek 1500 EP. Yalandan da savunmaları vardı. 6 şimşek, 10 şimşek, 6 rüzgar, 6 ateş. Full element. 10 ateş. Hocam zor biliyorum ama 10 şimşek 1000 EP. Bunu böyle satar mıyız ki? Bunu böyle iyi paraya satabilir miyiz? Onu bir düşünüyorum. Kendimize yapalım ya. Attım gitti. Yapacak bir şey yok. Buna yine efsun mefsun ayarlar. Birkaç tane de atarız. Bunu da direkt satacağız zaten. Bir tane efsun attık. Şöyle bir efsun geldi bu arada. Normal efsunla, şu değiştirilebilen çarktan çıkan efsunla geldi. 15 ateş 2000 EP. Yani şu an ateş mesela düşük levelde yarıyor evet ama bizim hedefimiz Razador'da kesmek. Bu bize ilk etapta lazım olacak. Razador girerken canavarlı zırhı kolay kolay bulamayız tabii ki de şu aşamada. Siyah çeliği takacağız. Hem 15 ateşi var hem 3'er CP ve HP absorbesi 2000 HP'si var. Bunu da arttırmamız yok şu an ama 90 level olduğumuzda da arttırma verecek. Kutsama küresini de ay ışığından çözeriz. Buna da şimşek rüzgar ne denk getirirsek artık onu denk getireceğiz. Yani satmayacağım. Bu şekilde bunu bir süre kullanmamız gerekecek. İyi oldu.
Kötü bir efsun değil. Razador planlarımız olduğu için çok da üzülmedim yani böyle bir efsun geldi. Geçmedim de haliyle. Bu arada loncamız için 3 gündür bekliyoruz. Loncayı açıyorum artık. SMG loncası online. Bu videonun açıklama kısmına Discord sunucumuzu bırakayım. Oraya gelip loncaya da gelebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Artık loncada da lonca yerleri alabiliyoruz. Logomuz da var zaten. Biliyorsunuz SMG'nin yeşil lonca logosunu. Onu da 3 level yaptıktan sonra takacağım. Bir de simyayı artı 4'e basmıştık zaten. Bunu da takalım hayırlısıyla. Grena biraz CP absorbe olmadığı için SP'yi çok yiyor. Öyle bir sıkıntı oldu ama bunu mükemmele falan atacağımız için çok problem olmaz. Artı 4 STR Ortsav 6'da 6 Mitsi Yakut'umuzu da çarımıza takıyoruz. Artı 4 değil mi? Hayırlı uğurlu olsun. Bu bize hem savunma hem saldırı değeri hem ortalama. Şu an mükemmel diyebileceğimiz bir simya. Şu an büyük bir eksiğimiz olan kuşak var. Kuşağı da arkadaşlar bir şekil yapacağız. 19 emiş 20 emiş bir kuşak denk getirirsek kuşak işini de çözelim istiyorum. Gayet bizim hasarımızı da arttıracak. Bayağı bir kullanacağız zaten. Postadan da 4 tane büyük bir ihtimal görev ödülleridir. Tümünü kabul et diyelim. Buradan aynen kaplan parası, kötü ruh kovma. Şunu kullanalım. Bunu da kullanalım. Potu da zaten her zaman kullanacağız. Kaplan paramıza da bir tane şey çevirelim. Yarasa sandığı, bekçi imzası. Kötü. Tabii kötü bir ödül şu an. Son durumlar bu şekilde. Çarımız gayet güçlendi, kuvvetlendi. Daha bir sürü simyamız var. Dünkü simyalar da satılmadı arkadaşlar. Beraber atmıştık dün. Bunlar da duruyor. Fiyatları düştüğü için ben normal fiyatından atmıştım. Şu an bu 8 won civarı. Bu 5 won civarı. Bu aynı. Bunları da olduğu fiyatlardan satacağız. Çarımızı 95'e atacağız. Bize bir dediğim gibi kuşak ve pet lazım. Kuşak ve pete yoğunlaşacağız. Daha sonra beta map farmı, daha sonra Razador farmı. Bu sunucuda gayet iyi bir şekilde ilerlemeyi planlıyoruz. Hızlı olacak. Tabii her şeyin piyasası uygun farm atılabiliyorken de tadını çıkartmak lazım. Şimdi elimizde 5 tane antika elmas var. Buradan da bir won bozduralım. 1'e 10 oran veriyor elmas. Yani 60 M. Buradan 5 tane daha alacağım. 10 taneden bir tanesi de eşek değilse geçer herhalde. Atmalık missi de 6 won. Bence olur gibi. 2 tane daha alıyorum. İnşallah kendi elmasımızı hallederiz. Şu an en pahalı simyamız elmas. Bakacağız. CH1'de atmayacağım beyler. C1'de kötü bir mazimiz var Grena'dan dolayı. Yani tabii ki de önceliğimiz bunun geçmesi ama geçerse de efsunlu gelsin. Efsunlu takalım istiyorum. Bismillah dedik. İlk efsoyla başladık. Bir tane yaktı. Bir efso daha güzel. Bir efso daha çok güzel. Sen de gel iki kere deneyelim. Çok güzel. İki kere deneyeceğiz. Yani şuradan bir mitsi alırsak problem kalmıyor. Lütfen yapma. Güzel. 5 efsun gelirse kârdayız.
5'te 5 ama of. Büyü STR lazım bize ya. Şu an tam kafa kafaya mı çıktık? Aynen. Kafa kafaya çıktık. 5'te 5 de geldi de. Bize büyü savunmalısı lazım. Bunu satarız. Bunu okuturuz. Alırız. Kafa kafaya çıkmış olduk beyler. Çok bir kar yok. Keşke büyü savunmalı çıksaydı da taksaydık. Büyü savlarda 7 won şu an. Hatta ya bu çar ilginç bir şekilde iyi bir simya basıyor. Yeşimi de bir deneyeyim istiyorum. Hatta bir tane daha yeşimimiz olsaydı güzel olurdu. Bir de yeşim deneyelim madem. Ne yapalım ki? Efso'yu alırsak güzel olur. İlk Efso, ikinci Efso, üçüncü Efso. Çok güzel Efso'ya geçti de korkuttu beni. Safir, Efso. Bir tane yaktı. Grene'yi denemeyeceğim. Onyx bir daha yaktı. Bir Efso, 2 Efso. Oğlum çok güzel Efso aldık. Allah iyi Efso aldık ama bunlar beni ürkütüyor. Bir tane yakmalık. Tamam. Şimdi ilk buradan geldik. Yaktı. Geçti. Sen de geç. Geçti. Kârdayız. Agalar vallahi kârdayız. Şimdi Efsun arıyoruz. Kritik blok kafi bu arada. Ama tabii kritik blok delici, kritik blok ok da işimizi görür. Blok delici kritiği nerede? Kritiği nerede? Yeşim de. Bak yeşim çok önemli arkadaşlar. Yeşim harbi çok önemli. Niye önemli? Şu an çift HP HP absorbeleri 13 won'a atmışlar saçma bir şekilde. Bunu tabii kendimiz takarız da tek absorbe. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Yani kar ettirdi. Kar ettirdi. Zarar yok burada. Madem her şeyi bastık bir de Grena'ya gidelim. Ne yapalım? İlkini attık. Yaktı. Grena full ya. Grena'nın geçme olasılığı sıfır. <laughs> Şuna bir bakın beyler. Grena ölümcül bir Grena var yani. Güzel. Keşke istediğimiz efsunlar gelseydi. Bu blok kritik olsaydı da takardım. Bunları pazara atacağız. Kendimize savunmalısını takacağız. Bunu da satacağız. Şimdi tekrar geldik bu kel demircinin yanına. 12 tane zırh topladım. Bunların tanesi 4.5M. Kırmızımız, buz topumuz vardı zaten. Mavi incilere 5 tane de mavi incimiz vardı. 10 tane mavi inciyi 12'ye aldım. Şurası da 30M. Tanesi 1M'di. İlk artı 8'imizi aldık. Çünkü bir taneyi ateşli geldi, tuttuk. Diğerine de efsun atacağız. Rüzgarlı arayacağız. Bunlara bir satıp kar etmemiz lazım. Hızlıca satarsak para kazanabiliriz. Bu arada bir tane de 10x taktım. 3 won alıp kritik blok. Kendi yaptığımız şeyi de 10x'i de pazara attım da çok kötü geçti. Buradan bir tane almamız lazım. Bir tane. Çok güzel. Tamam, 2 won kazandık. Çok güzel. Şaka yapma la. Beyler bugün bu oyun harbiden oynanır ha. Bugün hiç sabaha kadar oyun oynamam lazım. Çok şanslıyız abi. Harbiden çok şanslıyız. Şunları 1.5 won'dan bile satsak 3 won cebimize kaldı. Bir tane simyamızı daha aradan çıkartacak şu iki tane zırh. Mükemmel. Ben bunları gidip pazara atayım. Satılsın. Bu arada dediğim gibi 10x'i taktım. Elmasımız, duvar elmasımız vardı bir tane de çağırdı. Duvar elması satıp 7 won'a efsunlusunu alacağız. Elmas, 10x, Grena, Yakut'u aradan çıkarttık. Son safir ve yeşim kalacak. Yeşimi absorbeli falan takar çözeriz.
Safir de zaten bedava beyler set bonusu için. Karakter savunmalı ya da ataklı alırız. 1-2 won da ona gidecek. Simya setimizi tamamladıktan sonra çarımızı hızlıca 95'e atarız. Hatta önce 90'a beta map farmını göstereceğim size. 1-2 video beta map'te takılır. Sonra 95'e atarız şamanla beraber. Biraz büyülü de takılıp metin kırarız. Daha sonra ver elini Razador. Planlama bu şekilde. İnşallah paramızı kastıktan sonra da Zodiac'da başlayacağız. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir like, bir yorum varsa da hype puanlarınızı atarak kanala destek olabilirsiniz. Yayınlarımız oluyor. Yayınları kaçırmamak için de kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.